Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Edgar 1059 kupa. Arkadaşlar Miko 9 seviye 901 kupa arkadaşlar.
Görmüyorum artık.
Böyle bir şey olabilir mi? Leon'un hiper şarjını aldık. Strike atıyor. Neyse ben de bazı seçeyim.
Arkadaşlar bazı seçiyor çünkü. Bazık biraz.
Arkadaşlar şöyle yani ya gördüğünüz gibi en az kupa 175 arkadaşlar.
Yani ya
Ben onu adamlıktan saymıyorum çünkü geri gidecek.
ya
Oyundan geçecek. Arkadaşlar yani en az kupamız 200. Yani bence iyi. Ya arkadaşlar 27 biniz. Yani size de göstermek isterdik de yani imkanımız olsaydı gösterirdik arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane daha görev yapsam yani oluyor. Yani efsanevi açıyorum. Görevlere bakalım. Arkadaşlar işte 6 kişi oyunda. Arkadaşlar kulübe gelmek isterseniz gelebilirsiniz. İki kişi hızlı gelebilirse gelir. Kulübün etiketine bakabilirsiniz şuradan. Yani kulübe katılmak isteyenler 900 bin kupa arkadaşlar. Yani iyi.
güzel.
<laughs> Arkadaşlar abim benim kulübümde değil. O üç arkadaşını iki arkadaşını toplamış. Onunla birlikte 3 olmuş. Ya oğlum yürü git ya. <laughs> Ya yürü git bak. Arkadaşlar bekleyin az. Arkadaşlar geldim. Ya sus artık, sus ya. Oğlum adamın adı FB.
Uy, onu öldürelim.
Tamam.
Arkadaşlar biz Galatasaray.
Git lan. Galatasaraylı olanları görelim. Yorumlarda. Uf, o benim yanıma çekecek. Of, oha.
Arkadaşlar ben Baba Pro gibi yük alıyorum. Bir görseniz benim yük almamı.
Lan. Arkadaşlar bok gibi alıyorum. Oğlum şunu ben alacağım.
Ha, ben neden?
Ya oha ya. O kadar karıştım.
Master Meliyim ben ama.
Oğlum adam beni şey yaptı, anladınız siz.
Ne anladık ki?
<laughs>
Anlamadım ama ben.
Anlamaz zaten. Sen zaten ne anlayacaksın ki?
Hadi bana atla FB FB seni seveyim.
Aa, FB mi o? Oha, onu alalım lan.
Seni bir seveyim FB.
Ulan FB. Ulan. Ya ben şu adamı almak istiyorum da.
Oğlum orada bir tane şey var. Dynamite var. Niye almıyorsun onu?
Ulan ben burada şey almak istiyorum. Ya ben şu var ya.
Ne oldu lan? Gel atla FB.
Şu Frank bana gıcık var ya, ben o Frank'i alacağım.
FB. FB. Neredesin FB?
Beklesin o Frank. Ben illa ya o Frank'e dalacağım.
Boş konuşma lan.
Kanka ben o Frank'i alacağım ama.
Ama FB bana atlamıyor şimdi.
Aa geldi. Bak o Frank ben onu almak istiyorum.
Atla! Lan niye atlamıyorsun?
Lan oğlum adam beni kaç kere aldı, sen görmedin mi?
Bana ne? Atla sen.
Arkadaşlar bu da adam.
Arkadaşlar bu da adam öyle diyor.
Uf.
Ha alsana onu. Arkadaşlar ben Baba Pro'yum. O yüzden Baba Pro yeteneklerimle şimdi FB'yi alacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar daha baba pro olmayı bilmiyor. Bebek pro olmasın o.
Arkadaşlar vuramıyorum.
Sen daha çocuk pro değilsin. Bir de baba pro olacakmışsın.
Arkadaşlar vuruşum da olmuyor. Git onu öldürsene.
Ölsün o ölsün.
FB bir daldı.
Ya hadi öl. Ananokka ananakti. Ananokka ananakti diyorum.
Arkadaşlar bu küfür ediyor. Yeni küfür ananın karını yaptı.
Arkadaşlar küfür değil o. <laughs> Arkadaşlar birinci o küfür değil. O bir yani <laughs> ya ne alaka?
Osuruk.
O ananokkanın ananakte. Yani o bir şey. Arkadaşlar bu biraz <laughs> yalan yalan.
Kulağınızı getir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğiniz yani YouTuber. Size bir soru benden. Şey ne diyeyim? Adonis mi? Hayra mı?
Aga ya.
Ama ben burada ne yapıyorum?
Oğlum sen orada ne yapıyorsun ya abi?
Adamlara dalıyorum.
Abi sen orada ne yapıyorsun? Oy ben burada 7 yüklü şeye dalıyorum.
Ne? Niye dalıyorum peki? Amacın ne?
Lan bu Edgar niye böyle? Biraz şey.
Öldürdün mü? Yo, öldüremedim.
Oy bak ev yaptım arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel yanıma hadi yiyorsa gel.
Ya hadi giyiyorsa gel, öldürmüşsün lan.
Ne oldu lan? Şuna bak.
Ben evime girmek istiyorum.
Lan gel o lan.
Abi evde hayaletler var.
Eve çizim yapak gel.
Halayetler var. Halayetler var.
Bak eve bir şeyler çiziyorum ben. Yere halı seriyorum ben.
Bak bu sensin.
Halı seriyorum ben.
Abi evde hayaletler var. Hayaletler.
Arkadaşlar yere halı serdik. Çok güzel.
Arkadaşlar evden kaçın, evden kaçın.
Baba Pro yeteneklerimizle halı serdik yere.
Ananokka ananakta, ananokka ananokta. Beni bekle.
Arkadaşlar Baba Pro yeteneklerimizle eve halı seriyoruz.
Arkadaşlar bu da ananokka ananokta demesini bilmiyor. Daha şimdi ölsün.
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar bu dur söylemiştim. Purt oldu.
<laughs>
Au au au.
Arkadaşlar bana kötü laf söyleyen, bana kötü laf söyleyen de adam değildir.
Baba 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 baba. Elimde ardımı bırakma baba. Baba baba baba. Yalan arkadaşlar, yalan. O asıl özür. Anını kanunun geldi. Aa korktu.
Benim de
Korktu vallahi korktu. Altına sıçtı. Lan gelsene şuraya. Ben ortaya gideceğim ya.
şuraya gidiyorum ya.
Burada bedava yük var.
Ben burada beleş yük var.
Ben burada da beleş yük var. Bak oğlum ben sen iki yük ben iki yük. Hadi ben 3 yük. Ben 3 yük kasıyorum, sen 2 yük. Bak bu sensin. Gel. Atla. Atla. Nın atla. Nın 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 atla. Nın nın ananı kanına.
Aga ya.
İkiye tek mi lan, siz erkek misiniz oğlum?
Değiliz oğlum.
Oğlum bunlar erkek falan değil ya.
Lan FB nerede o FB'yi dövmüş?
İkiye tek geliyorlar. Seni ben şöyle bir ulti kasayım senden.
Aga sen neden adamların kasıyorsun? Sen var ya hıyarsın.
Kasamıyorum. Oğlum ben bunları hıyar yaparım.
Abi özür abi. Özürlü abi. Abi özür.
Uf, ben burada bir tane şey aldım.
Edgar'ı.
Yo evet, Edgar'ı aldım.
Sonra öldü.
Arkadan Baz geldi. Ananı kanını Abi ben öldüm.
Bazlama? Bazlama mı Ha. Lan ben boş yere ultimi kullandım.
<laughs>
Arkadaşlar Baba Pro yetenekleri ne?
Arkadaşlar bu kim? Baba Pro yetenek kim ya? Ben niyeyse böyle yani nasıl desem demeyeyim.
De.
Demeyeyim. Dersem şomaz maç.
Kaç o.
Seninki 820 kupa mı? Heh.
Bir saattir üçüncü oluyor.
O zaman şimdi arkadaşlar ben Mico'yu seçtim. Şimdi arkadaşlar yenilelim. Hep ilk üçüncü olduğumuz için şimdi dördüncü olacağız. Bakın net. Allah Allah. Allah'ımın ki. Niye? Arkadaşlar 2 saatte büyük alma challenge yapıyoruz. Lan lan boş yere atladım şimdi. Lan. Benim sesimi aldı.
Ben almam söylüyorum.
Şimdi ben de senin korkunu alayım bir.
Korku mu?
Arkadaşlar bu herhalde evde ne içmiş biliyor musun?
Adam seni ananokkalın.
Arkadaşlar evde süt aşağıya içmiş bu.
Arkadaşlar adam bunu yani nasıl desem Ananokkalın onun aklı yaptı.
Ben neden yaptım biliyor musun? Ulti kasmak için. Ya sen ne deniyorsun ya?
Ananokkalın onun aklı olacağım ben de. Niye Ananokkalın onun aklı oldum vallahi. Hadi sutuya sutu savaşın orada.
Lan ya.
Şu.
Arkadaşlar ben sütü mükemmel sütü yeteneklerimle adamı aldım.
Arkadaşlar alamadı ki.
Arkadaşlar bu bana mükemmel craft yetenekleriyle bana daldı.
<laughs>
Şimdi orada onun arkadaşı çıktı.
Selam.
Sen ne deniyorsun oğlum?
Oğlum adam orada fırt alıyor. Uy, Tora'ya bak. Ananokkalın onun aklı.
Ben iyi ki orada doğurmadım. Yoksa seni...
Ya of ya, ne orada tutmadım. Yoksa beni Ananokkalın onun aklı mı yapardın? Uuu, Ananokkalın onun aklı olacaktım ben. Maç sonu senin kaç kere öldüğüne bakacağım lan. Hii, adam 13 çıktı. Ananokkalın onun aklı. Şimdi sen de orada bir öl, bir güzel öl hadi. Öl. Öl. Hadi oğlum aksesuarı bas. Oy baba prosu.
Sen de öl.
Baba pro.
Arkadaşlar Baba Pro yetenekleriyle Enes öldü.
Arkadaşlar abim 3 kere ölmüş, ben bir kere ölmüşüm.
Baba Pro yetenekleriyle öldü.
Arkadaşlar adamdan özendi gitti tarayı aldı. <laughs> Evet.
Yo. Ne alaka?
Özendin oğlum. Adamlar bizi GG yapacak. Bu maçı bitirip videoyu...
Arkadaşlar adamlar bize GG yapıyormuş, kaçın.
Arkadaşlar bu maçı bitirip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Belki bir tur daha atayım. Hatta bir tur daha atayım. Öyle kapatırım. Evet. Çok iyi olur. GG. Lan GG yapacak adamlar bizi. Sen ne düşünüyorsun? Hayatın tadını çıkar şimdi. Niye GG olmaya hazır mısın abi?
Hazırım oğlum.
O sırada abim. Hazırım oğlum. Arkadaşlar ben Dynamite'le bir şey dedim. Uy. <laughs>
Sakıcı sakıcı.
Adam Noob Baba Pro çıktı.
Sakıcı.
Hadi Godzilla desene. Godzilla'nı sokayım.
Eymen sen ne seçtin?
Bir kok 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 kok. Adamlar beni sıkıştırdı. Ni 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 ni. Oy ananı. Ananı okkalın onun hakkı, sen niye ölüyorsun? Arkadaşlar ananı okkalın onun hakkı özelliklerimi kullanıyorum. Yani onlar olmasa ben şu anda bir boh olmuştum.
Adamlar storm var. 3, 2.
1 0.
Lan
<laughs> Ne güzel işte. Hayatın tadını çıkartıyorum, ben orada öldüm. Hadi ölme. Ölme lan ölme. 873 arkadaşlar. Son maçı abimle yapmayacağım. Yeni kulübe birisi katılmış. Lan 30 bin ne ya?
arkadaşlar bu hep ben de yenilince hemen çıkıyor.
Arkadaşlar çünkü
500 tur yeniyoruz, bir tur yeniliyoruz hemen çıkıyor.
arkadaşlar 500 tur yenmedik. Hep 0 kupa kazandık. Arkadaşlar bir de pırt gibi oynuyor. Hep kupamı düştü.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Bir de 500 kare kazanıyoruz diyor ya. Arkadaşlar bakacağım ben 2000 kaçta başlamışım.
We all know the risks.
He he. Pain in the place. He he. Sizin ben ta. Anladınız siz arkadaşlar. Var ya bu maç 99 olursa var ya.
We all know the risks.
Ni. Adam Pivstra may. Ni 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 ni. Arkadaşlar yarın ben abimi bırakıp maalesef İstanbul'a gidiyorum. Baba baba baba, İbni ardımı bırakma baba. Baba baba baba, bırakma. Şarkıyı tam bilenler. Ananı kalın onun hakkı. Chaos. Ananı kalın onun hakkı diyorum ve ölüyorum. Yes. Lan. Sprey attıysan arkadaşlar son turu oydu ama son turu yapmadım. Niye? Arkadaşlar unutmayın. Adamın ismi Hayra sorusunu. Ben unuturum ama siz unutmayın yazmayı.
Ni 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 ni. Arkadaşlar diğer Miho benden daha iyiymiş. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. He he.
We all knew the risks.
Oba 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 oba.
Enough monkeying around. Yeah.
Ananı kalını nakti nakti ya nakti. Arkadaşlar naktiler aşkına. Uf, onu yapmayacaktım. Üçüncü oluyoruz beyler. Şimdi belanıza kodum. Ni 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 ni. Anana hukkalın ona nakti. Niye anana hukkalın ona nakti diyorum? Çünkü seviyorum arkadaş. Ne yapayım? Niye yapayım? Niye yapayım? Yani ne yapayım arkadaş? Ne?
We all knew the risks.
Oğlum bari madem alacaksın diyor. Ni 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 ni. Ha, gidemiyor adam ol. Bir de bana karşının hali duman anlı şunu. Kasperen canzıman bana bulaşan hali duman diyecektim. Bunun hali duman değil herhalde. Uy. Ananı. Uf. Ananı. Oğlum nasıl kaçtım lan ben oradan? Ananı. Şuraya ultisi var mıydı onun? Var mıydı lan? Yoktu yoktu. Net yoktu. Şuradan gidip şuraya zıplamak istiyorum da. Ben aha gitti vallahi gitti. Şurada kesin adam var. Bana yokmuş. Şansıma gel. Asperen şansıman. Bana göre hali duman lan.
We all knew the risks.
Anana kalın onun akti olmayayım. Üçüncü olayım. Ananı. Ya üçüncü olacaktım. Üçüncü lan. Niye üçüncü olmadım? Lan. Oğlum üçüncü olayım. Oğlum üçüncü olsa yani dördüncü olsa aynı kupa oluyor. Ya da dördüncü olmasa birinci olsa kaç kupa geliyor?
1, 2, 3.
9 mu?
We all knew the risks.
3. Ni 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 ni.
Arkadaşlar adam şurada adam var değil mi? Adam benim şeyimin dolmamasını istiyorum. Şuradaki yükü de alacağım ona göre. Şurada var mı? Orada zaten olsa o yükü dalmıştı. Şurada da olsa da vardı. Benim aklıma koyuyor. Dumanlar gelmeden alsam iyi olur. Dumanlar gelince de dumanlar kırsa daha iyi olur. Of, iyi ki yok. Hadi üçüncü olayım. Başka bir şey istemiyorum. Hatta dördüncü olmak istemiyorum. Çünkü eski kupama döndüğüm için eski kupama dönmeyip kupa kazanmak istiyorum. Motor sizlerle birlikte hiç şey kazanmadık. Hiçbir kupa kazanmadık. O yüzden kupa kazanmak istiyorum. Hep üçüncü olduk. O yüzden böyle. Şuraya atlasam. Ananı hukkalanana gidiyorum. Bu beni görüyor mu lan? Net o buraya atlayacak bak. %100. Oğlum o nasıl beni gördü? Bir dakika. Adam direkt bana doldu. Oo, kazanma seviyesine bildi. Bir kupa geldi. Yok. Ne? Bekle, eski kupaya uğraştık. 91 arkadaşlar, 91 yapıp bırakıyoruz. Arkadaşlar ilk önce biz 2000 kaçta var? 2023'te oynamaya başlamışız. Arkadaşlar son maçı oynayalım. Bu tur kaçıncı olmamız lazım orada? Tamam, üçüncü olsak yeterli. Oh. Ne oynadık be. Arkadaşlar bu turu bitirip kapatalım ya. Çok yorulduk.
We all knew the risks.
Kaç dakika oldu? İki tane doğru patlasam iyi olur. Nerede lan adam var? Korktum ben de.
Ananokkalın of. Ne kaçtım ya. Adam ne yapıyor öyle? Hadi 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 hadi. Yüküm ama. Anana. <gasps> Hayır ya. Hayır ya. Of. Ben görmedim onu. Görmedim. Vallahi görmedim ya. Ulan ya. Bu yüzden de videoyu kapatamıyorum arkadaşlar. Yeter artık. Kapatmak istiyorum. O yüzden kapatacağım birazdan. Yani Ananokkalın ananakta özelliklerimi kullanmak istiyorum ve kullanıyorum.
All knew the risks.
Niye niye niye? Anana hukkala ananakti. Anana anana hukkala hukkala ananakti. Evet, kullandım.
We all knew the risks.
Hadi ateş et. Of ya geldi işte.
We all knew the risks.
Ya oğlum adam beni kandırıyor net. Ben buraya geldim. Dı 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 dı. Bakın arkadaşlar geldim oraya. Ya oğlum bunu ama dalmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben hani çok az vuruyorum ya, adam beni yani bir interneti çekse adam beni yani oyunu zaten arkadaşlar oyundan çıksa bot savaşır. Yani adama aha bak arkadaşlar görüyor musunuz? Uf, ne yaptı la? Uf, ne vuruyor oğlum o? Lan ultisi dolmuş bir parçası da tamam. Sıkıntı yok. İyi ki zıplamışım he. Manyak mı lan bu? Ama orada büyük kavga çıktı. Ama o baz bana atladığında ben iyi ki kaçmışım oradan ya. Hadi öldürdü, tamam tamam çok iyi. Şu anda var ya yaşayabilirim de yani ay kupam için yaşayamam. Bak arkadaşlar Ananokkalın onun hatta özelliklerimi kullandığında böyle olabiliyor. Of. Ne kaçtım. Ay ay ölmeyeyim ölmeyeyim.
Yener miyim ya? Yok, yenileceğim. Adam yakından mı vuruyor? Belki yenerim. Of hadi. Ya yok yok, yenildim. Yenildim yenildim. Of hadi. Kupam da olsun. Oldu. Yok olmadı ya. Of. 90 bin. Arkadaşlar bir tura daha var mısınız ya? Bir tur daha oynayalım. Onu da bununla bitirelim. İki kupa kazansak var ya çok iyi olur. Aa, çok dakika oldu ya valla. Neyse. Arkadaşlar bir turda yani bu son tur. İnşallah kazanırım iki. Ne o mu? Tamam. Belki alırım. Uf. Canım çok azalırsa şuna basacağım. Ama adam nerede? Arkadaşlar şu anda var ya. Keşke doğduğumda direkt ortaya gitseydim. Şu anda ortaya gitme şansını kaçırdım. Ortada belki ultili Shelly vardır. Yani belki nasıl desem 10 yüklü 9 yüklü Edgar vardır. Belki bu vardır. 6 yüklü 5 yüklü falan. Başka belki Daryl olabilir. Ama gitmeyeceğim işte, gitmeyeceğim. Of. Garantilemedim ama daha. Bir kupa geliyor. Yani bana ateş etmesin. O beni alır. Çünkü uzaktan alır. Benim menzilim ondan galiba daha uzun. Yo amicu. Ben o Dynamite'ı alacağım ya. Of ya. Şu Leon çok iyiymiş. Aa! Keşke orada iki şey de atsak. Evet arkadaşlar, bitirişi Leon'la yapmak istiyorum. Leon'la hiç oynayamadım arkadaşlar. Düşerim diye yani. Bakın. Neyse arkadaşlar, diğer videoda Leon'la oynarım. Görüşürüz ve bay bay.